Amına koyayım.
Ben de, ben de bilmiyorum.
Aa.
Allah nereye, Allah nereye gitmemizi istiyorsa. El, elim nereye götürüyorsa ben de bilmiyorum. Fareye bağlı.
Ananı sikeyim, sıfır bilgi. Yayından istediler. O yüzden indirdim açtım.
Ha, sen yayıncı mısın abi?
Aynen kanka. <laughs> O deniyoruz bir şeyler de.
Oh my god. Lanet olsun, ünlü olduk adamım.
Oh yeah. Oh yeah. Nereden buldun? Amına koydu.
Amına koydum olsun. Abi YouTube var mı abi senin YouTube?
Var var.
Oo, lanet olsun, hemen bakmam lazım.
Lanet olsun.
Of, lanet olsun. Çok seksi bir şekilde gözüküyoruz. Lanet olsun adamım. Osman çalış lan köle. Vur şunları.
Abi bana bak.
Ne oluyor lan?
Adam öldü amına koyayım. Oh my god. Osman öldün mü ama? Osman önünü onu alabilir miyim Osman? Oh. Osman affet beni Osman. Bunu yapmak zorundayım, lanet olsun. Oh.
Biliyorum.
Lanet olsun. Ne yapmamız lazım? Yukarı mı gidelim yoksa biri bok yolu.
Biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Buradan çıkabilir.
Mucuk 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 oynuyor.
Hayır Osman. Oyunları yayıncı abisi cerrah. Bunu anlamıyor musun ha? Karpuz buldum. Karpuz yiyecek var mı? Gelin karpuz keselim amına.
Vay amına koyayım. Karpuz neredeymiş? Ya bunlar niye ölmüyor kafaya tek?
Aa, Ramazan geliyor. Küçük bebek geliyor. Amına koy. Lanet olsun. Çocuk katil oldum. Lanet olsun.
Fener, feneri mi?
Osman gel kardeşim gel. Oh, gel buraya gel bebeğim, seni onarayım.
Kal.
Zombiler gelecek abi, hazır ol.
Hasan kuzak ciğer
F B I open the door F B I.
Yes sir.
Oh my god. Lanet olsun adamım.
Onu onu bana bırak çık.
Osman, aha Ramazan.
Amına koydum.
Oh yeah, lanet olsun adamım, hepsini sikti.
Oh yeah.
Aman. Abi kaç abi kaçın abi kaçın kaçın bunlar çok kaçın kaçın kaçın.
Amına koyayım. Neyle koşuyorsunuz la?
Lanet olsun.
<laughs> Neyle koşuyorsunuz?
Basın.